Tekniğin adı Manhattan Projesi'nde yer alan ve tam olarak beklediğiniz şeyi yapma konusunda bir geçmişe sahip olan Amerikalı bir teorik fizikçi Richard Feynman'ın adını almıştır. Başarılı bir bilim adamı olan Richard Feynman, karmaşık bilimsel teorileri daha erişilebilir terimlere çevirme yeteneğiyle büyük açıklayıcı olarak biliniyordu. Kuantum hesaplama ve parçacık fiziği ve nanoteknolojide başarılı oldu. bin dokuz yüz altmış beşte Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Feynman, on beş yaşındayken kendi kendine trigonometri, ileri cebir, sonsuz seriler, analitik geometri ve hem diferansiyel hem de integral hesabı öğrendi. Üniversiteye girmeden önce kendi notasyonunu kullanarak yarı türev gibi matematiksel konuları deniyor ve türetiyordu. Logaritma, sinüs, kosinüs ve tanjant fonksiyonları için özel semboller yarattı. Elbette bir şeyi bilmekle bir şeyin adını bilmek arasında bir fark vardır ve bu noktada bilgi türlerini anlamak çok önemlidir. Bir şeyi anlamak için onu kısaca ve doğru bir şekilde açıklayabilmelisiniz. Ancak bunu yapabilmek için bir kişinin ne tür şeyleri bilebileceğini anlamalısınız. Feynman ve onun öğrenmeye yaklaşımı hakkında bir çocuğa bir şeyi açıklayamıyorsanız onu iyi anlamama ihtimaliniz var ve onu kısa ve doğru bir şekilde açıklayabilecek duruma gelerek öğrenmiş olacaksınız. Peki Feynman tekniğini nasıl kullanırsınız? Anlamak istediğiniz kavramı netleştirin ve boş bir kağıdın üstüne yazın. Ne kadar spesifik olursanız öğrenme sürecinin geri kalanı o kadar temiz ve verimli olabilir. Mümkün olan en sade dilde fikri hiç anlamayan birine öğretiyormuş gibi bir açıklama yazın. Geniş bir özetle başlayıp daha sonra örnekler, senaryolar veya kavramın diğer incelikleri üzerinde çalışarak daha spesifik hale gelmenin iyi olduğunu unutmayın. Sadece geniş bir şekilde ifade etmek, anlayışı tam olarak göstermek için yeterli değildir. Aksine bu anlayışı gösterdiğiniz gibi çalışmak için bir tür dayanaktır. Feynman tekniği mümkün olan en geniş anlamda yeni bilgi edinme öğrenme ile ilgilidir. Tam olarak açıklayamıyorsanız geri dönün ve açıklamanıza az çok güvenene kadar kaynak materyali yeniden okuyun. Araştırın ve yeniden öğrenin. Dikkat edin, uzmanlıktan yoksunsak ne yaptığımızı ve bilmediğimizi bilmek zor olabilir. Bu nedenle bu kısım mükemmel değildir. Bununla birlikte tekniğe ve genel olarak kendi kendine öğrenmeye alıştıkça ne yaptığınız ve anlamadığınız konusunda daha iyi bir içgüdü geliştirebilirsiniz. Ve ikincisi, neyin en önemli olduğu ve nereden başlamanız gerektiğidir. Yeni bilgiler edindikçe yeni bilgileri, özellikle de anlayışınızın nasıl değiştiğini üzerinde düşünün ve belgeleyin. Görseller, kavram haritaları ve çeşitli analoji türlerinden herhangi birini oluşturmak, kendi düşüncenizi netleştirmenin yararlı bir yoludur.
Kısacası Feynman tekniğiyle öğrenmeye çalıştığınız konuyu az çok tam olarak anladığınızı hem doğruluk hem de kesinlikle göstermeye çalışıyorsunuz. Anlayışınız değiştikçe bu anlayışı gösterme biçiminiz de değişmelidir. Bu hem konuyu anlamanızı derinleştirecek hem de öğrenme sürecinin kendisini aydınlatacaktır. Öğrenme işini bitirdikten sonra makalenizi veya diğer araştırma notlarınızı veya belgelerinizi kontrol etmeden sıfırdan veya referans olmadan anladığınızı tekrar ifade etmeye çalışın. Yapamıyorsanız tekrar geri dönmeyi deneyin.